Merhaba, ben Leyla Tavacıoğlu, İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Lisansüstü Eğitim Enstitüsü bünyesinde yer alan Denizcilik Çalışmaları Anabilim Dalı Başkanıyım. Sizlere programımızı tanıtmadan önce denizcilik programında eğitim almanızın sanayi ve denizcilik sektörüyle iletişim kurmak için çok iyi bir fırsat sunduğunu, ayrıca kampüsümüzün tersane ve denizcilik firmalarının bulunduğu bölgelere ve iş dünyasına oldukça yakın olduğunu belirtmek isterim. Bu programda yer alan öğretim üyelerimizin de firmalar ile projeleri ve danışmanlıkları bulunmakta. Dolayısıyla bu bölümde eğitim almak, bu bilgi birikimine sahip olan öğretim elemanlarından eğitim almak anlamına gelmektedir. Bu programda alınan yüksek lisans ve doktora derecesiyle kişi yetkinliğini tam olarak ispatlamış olmaktadır. Hocalarımızın farklı üniversitelerden, bölümlerden ve alanlardan gelmeleri denizcilikle ilgili farklı bakış açılarını sağlamaktadır. Denizcilik çalışmalarına geniş bir açıdan bakabilen nitelikli mezunlar yetiştirmesi ilkesiyle iki bin on sekiz yılında kurulan programda disiplinler arası bir anlayışla eğitim sürdürülmektedir. Programın temel amacı deniz taşımacılığı ve lojistiği, denizcilikte insan kaynakları ve denizcilikte güvenlik konularında çalışmak isteyenler için mesleki ve akademik kariyer geliştirme yolu sağlamaktır. Program içerdiği alt konu başlıkları ile multidisipliner ve özgürdür. Özgündür. Bu anlamda üniversite bünyemizdeki denizcilikle ilişkili diğer programlardan ayrılarak ülkemizde bir ilk olma özelliğini taşımaktadır. Programın adı belirlenirken dünya genelinde kabul edilmiş ortak konu başlıkları ve dersler dikkate alınarak yurt dışındaki üniversitelerde Maritime Studies olarak yürütülen programlardan esinlenilmiştir. Yüksek lisans programlarının eğitim dili Türkçe olup doktora programının eğitim dili yüzde otuz İngilizcedir. Tezli yüksek lisans programı yirmi dört kredi ve tezden, tezsiz yüksek lisans programı otuz üç kredi ve projeden, doktora programı ise yirmi bir kredi ve doktora tezinden oluşmaktadır. Değişim programları kapsamında uluslararası öğrenci ve öğretim üyesi değişim ilişkilerini de güçlendirmektedir. Programdaki öğrenciler İTÜ Denizcilik Bilişsel Ergonomi ve Araştırma Laboratuvarı'nın sektöre katkı sağlayan proje tasarımında ve patent çalışmalarında yer alma olanaklarına sahip olmaktadırlar. Denizcilik Çalışmaları Programı öğrencileri üniversitemizin herhangi bir programından lisansüstü dersleri alabilme imkanına sahiptir. Denizcilik Çalışmaları Programı'na bölüm farkı gözetmeksizin lisans programı bitirmiş, özellikle kariyerine denizcilik alanında yön vermek ve denizcilik alanında uzmanlaşmak isteyen herkes başvurabilmektedir. Yoğun iş temposuna gündüz eğitime katılamayacak olan kişilere akşam saatlerinde hibrit veya online yapılan derslerle yüksek lisans derecesi verilerek üç modülden birinde uzmanlaşmaları sağlanmaktadır. Yatay geçiş şartını yerine getiren öğrencilere kontenjan dahilinde denizcilik çalışmaları birinci öğretim tezli yüksek lisans programına geçiş hakkı tanınmaktadır. Sizleri denizcilik çalışmaları programımızda görmekten mutluluk duyarız.